Evet, şimdiki konumuzun adı ruh sağlığı. Bu konunun içinde neler var? Ruh sağlığımızı bozan bir takım etkenler var, savunma mekanizmaları var ve akıl hastalıkları var. Tabii önce ruh sağlığını değerlendirirken normallik ve anormallik ölçüsüne göre değerlendirme yapmamız lazım. Dolayısıyla öncelikle bunlar ne demek, onlara bir bakalım. Psikolojide normallik şöyle tanımlanır. Kişinin hem kendisiyle hem de çevresiyle barışık olması, dengeli, düzenli ve uyumlu olmak için çaba göstermesi durumu ruh sağlığının yerinde olması olarak ifade edilir. Çevrenin beklentilerine uygun davrananlar normal, bu beklentilere uygun davranmayanlar da anormal olarak nitelendirilir. Elbette ki normallik ve anormallik ölçütleri hem toplumdan topluma hem de bir toplum içinde zamanla değişiklik gösterir. Mesela eski Arap toplumlarında kız çocuklarını doğar doğmaz gömmek o zaman için normal bir davranışken artık normal bir davranış olarak kabul edilmez. Ya da eskiden küçük kızlarla evlenmek normal olarak kabul edilirken artık günümüzde buna çok da normal demek mümkün değil. Ruh sağlığımızı bozan durumlardan bir tanesi heyecanlanmak. Heyecan, rutin devam eden duygu durumunda aniden ve şiddetli uyarıcıların varlığıyla oluşan aşırı uyarılma halidir. Yani normal hayat akışını bozar heyecan ve yoğun gerginliklere sebep olur. Aşık olduğumuzda heyecanlanırız. Eğer bir ayı görürsek heyecanlanırız. Deprem olursa ve biz maruz kalırsak heyecanlanırız gibi. Ve heyecanlanma durumunda vücudumuzda bazı değişiklikler olur. Davranışlar düzensizleşir. Elimizi kolumuzu nereye koyacağımızı şaşırırız. Kan basıncı artar. Kıl köklerindeki kaslarda hareketlilik olur ki biz bunu tüylerim diken diken oldu diye tarif ederiz. Tükrük salgısı azalır. Dolayısıyla yutkunma ihtiyacı hissederiz. Ağzımız kurur. Solunum hızlanır, göz bebekleri büyür ve ter bezlerinin faaliyeti artar. Aşırı bir terleme durumu oluşur. Başka bir ruh sağlığını engelleyen durum engellenme diye tarif edilir. Burada da doyumun önlenmesi ya da yavaşlatılması gibi bir şey karşımıza çıkar. Bu fiziksel olabilir ya da sosyal çevreden kaynaklanabilir. Üçüncü durumsa çatışmadır. En çok soru çıkan nokta burasıdır. Çatışma şöyle tarif edilir. Eş zamanlı olarak ortaya çıkan iki ya da daha fazla duygu, düşünce, durum arasında kalıp bunlardan birini seçememe durumudur. Yani kararsızlıktır. Çatışma üç şekilde gerçekleşir. Birincisi yaklaşma yaklaşma çatışması. Burada birey için aynı derecede çekici iki ya da daha fazla durum vardır ve kişi bunlar arasında karar veremez. Yani yaklaşma yaklaşmayı biz artı artı diye tarif ederiz. Mesela dediniz ki radyo televizyon mu okusam yoksa basın yayın mı okusam? İkisinin arasında kararsız kalırsanız eğer yaklaşma yaklaşma çatışması yaşarsınız. Ya da diyelim 10 liranız var, sinemaya mı gitsem yoksa yemek mi yesem dediğinizde yaklaşma yaklaşma çatışması yaşarsınız. İkincisi Kaçınma kaçınma çatışması, bunu da eksi eksi diye tarif ederiz. Birey için aynı derecede itici, iki veya daha fazla durum arasında kalma halidir. Tarih mi çalışsam, edebiyat mı çalışsam, yoksa psikoloji mi çalışsam dediğinizde kaçınma kaçınma çatışması yaşarsınız. Ya da sabah kalkıp mı ders çalışsam yoksa gece yatmadan önce mi çalışsam dediğinizde yine kaçınma kaçınma çatışması yaşarsınız. Üçüncü olarak da yaklaşma kaçınma çatışması. Burada da aynı durumun hem çekici hem itici yönleri vardır ve bu iki yön arasında kalır. Bunlardan birisini seçemeyiz. Yani artı ve eksi durumlar arasında yaşanan çatışmadır. Tatlı yemek istiyorum ama kilo almaktan korkuyorum. Dizi izlemek istiyorum ama ders çalışmam lazım gibi durumlarda kaldığınızda yaklaşma kaçınma çatışması yaşıyorsunuz demektir. Yaklaşma kaçınma çatışmasında karıştırılan mevzu şudur. Şimdi diğerlerinde iki ya da daha fazla durum arasında kalma hali var. Yaklaşma kaçınma çatışmasında bir tek durum var. Bu durumun hem olumlu hem olumsuz tarafları var. Bu yüzden durumu yapıp yapmama konusunda kararsız kalıyoruz. Şimdi önemli notlardan bir tanesi çatışma ile ilgili. Çatışmada kişi seçim yapmada kararsızdır. Eğer seçeneklerin hepsini elde etme olanağına sahipse çatışma yaşamayacaktır. Yani ben hem sinemaya gidebileceksem hem de yemek yiyebileceksem zaten kararsızlık durumu söz konusu olmayacak. Burada da çatışma yaşanmayacak. İkincisi, çatışmada önem dereceleri eşit durumlar arasında kararsız kalma hali vardır. Bir tanesi daha önemsizse ya da daha önemliyse zaten birey çatışma yaşamayacaktır. Eğer ben basın yayın okumayı radyo televizyon okumaktan daha fazla istiyorsam zaten bir kararsızlık yaşamama gerek de kalmayacak.